Çünkü arkadaşlar bakın, iyi oyuncunun iyi oyuncu olduğunu nereden anlarsınız biliyor musunuz?
Ağlamasından. Enis.
Gerçekten çok üzüldüğüm şeyler oluyor bu hayat.
Kapatacağım galiba, çok şey sıkıştım. <laughs>
Nasıl sıkıştım? Dur ağlayayım. Dur reyting alacağım.
Çok heyecanlandım canlı yayın.
Dur. Ezgi reyting alacağım dur. Ezgi ilk kim ağlarsa o ona hediye alıyor, tamam mı?
Bir dakika.
Pa- gözünü tırmıklayamazsın.
Ay Enis, sen kusmak için boğazına parmağını sokuyordun da ben gözümü tırmıkladım. Çok mu?
Ya güldürme, tam ağlıyordum ya. Rıza Kocaoğlu iyi oyuncu diyecekti şu anda. Göz altlarım mı bozulmuş ya? Yarın dolgucuyu arayayım. Yarın
Yasak var. Ama doktor randevunda H E S kodunla gidersen alırsın.
Ezgi.
Benimkisi indi.
İnmedi, görmedim.
Benimkisi indi. İndi.
Yemin, yemin ederim görmedim.
Bak. Bak.
Yemin ederim görmedim Ezgi.
Bak.
Ağladı.
Bak.
O kadar ben de ağladım. Ezgi görmüyorum.
Aa!
Ezgi gözün tırmıklama artık.
Gelmişti benim. <laughs> Yapma. Ay Enis, kaşların çok kötü. Bu kadar yakınlaşma.
Ezgi, Ezgi yemin ederim. Ezgim. Ezgim. Dizilerden teklif bekliyorum arkadaşlar. Sadece kaydırmalı bir insan değilim ben. Lütfen arayın yapımcılar beni.
Dram da oynayabilir.
Aynen öyle. Boşuna okumadık abi. Biz sadece bu parmak için bugünlere gelmedik abi. Biz emekçiyizdir.
Aynen öyle.
Herkese çok teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar iyi ki var.
Kaliteli oyuncular beni eklesin. Onları takip edeceğim. Öpüyorum hepinizi.